Allah belanı versin Geek. Oğlum kaç kişi var? Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak bu Geek, Luke, biri daha var. Bunlar üçü birbirini vurmuyorlar ha. Bunlar anlaşmalı oynuyorlar. Ana!
Onlar birbirini vurmuşsa biz onları vururuz, merak etme.
Abi bunlar kaleye...
Hepsini temizledim oradan. Tertemiz.
Ha, o sen miydin? Arkamdan sıkan bendim abi.
Öyle mi? Tam arkamı dönmüştüm ha. Ne oldu? Göt oldu bunlar lan.
Kartal.
Kartal sessiz sessiz gel.
Oğlum kalede biraz...
Ha, vurdu gibi. Lan geliyor gidiyor git beni buluyor ya.
Oğlum ben de arkamda Hakan abi var. Nasıl olsa gelip vurmaz diye.
Girme girme oraya şerefsiz, girme.
Ben köprüye gidiyorum abi.
Biri, biri tozlu yolda. O ne lan? Aa! Hakan abi yanındaki şeyi sen mi patlattın?
Yo, ben seni vurdum direkt.
Müslüm. Müslüm. Aha. Aha. Aha.
Sağ ol, sağ ol.
Bak lan Müslüm Müslüm. Müslümleyeceğim seni.
Anam nasıl kaçırdım lan adamı?
Lan ney Dragon'muş arkadaş. Dragonovic.
Hayır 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 hayır. Görüyorum o kadar. Kaçıyorum içeriye.
Ben şu kaleyi alayım. Bak lan oradaymış. Lan adamlar orayı tuttu ya. Lan vay ağzına tükürdüklerim.
Oy. Bak bak baktım sen buraya.
Götü başı dağıttı ya. Şapkası bir tarafa, elbisesi bir tarafa.
Abi
Dostum küçük odada sen misin?
Evet.
Lan arkadaş.
Orada ne ekmek yedim la ben.
Lan kardeş o değil de az kalsın bomba atıyordum oraya. Duyuyorum sesini ikidir. Desene dostum.
Kestim ha.
şu köprüde bir Allah'ın seversen halledin ya. Ne olur.
Vay arkadaş.
Ah sağa git. Adamı öyle yaptılar. Hiç.
Lan nereden geldim benim?
İnanılmaz sıcak köprü.
Belli.
Vay şey. Hakan abi de arkamdan geldi.
Vallahi birine daha yeter. Aa ben de çıkayım da öldürsünler. Canım da olsun. Hakan abi.
Hakan abi vurmayak da birbirimizi. Dur köprüde, ben şu tarafa alayım, sen bu tarafa al.
Geç, ben köprünün aşağısındayım. Oğlum ben öyle duramam ki. Durarak oynadım mı? Öyle oynayamıyorum. Ha dişime göre oyun.
Tamam ben köprüdeyim.
Köprünün aşağısındaki ben. Bu tarafa oynuyorum.
Beni vurma, beni vurma kardeş, vurma kardeş. Kırmızı, kırmızı.
Ör, arkamdan geldi. Allah. Arkadaş oyun bitti. Hakan abi kazandı ya, gerek yok.
Hakan gördün mü?
Vurduk da.
Evet. Abiler bana müsaade.
Alo.
Ağızlarına sıçtık, ne yaptık?
Alo.